Arka Sokaklar dizisinin aslısı Deniz Çatal başla birlikteyiz şimdi de. Böyle bir gecede olduğum için gerçekten mutluyum. Ee, ekip adına da ekibimle böyle organizasyonlara katılmak beni gerçekten e, daha böyle ekip aile olgusuna itiyor. Evet. O yüzden e, heyecanlıyım, güzel, her şey çok güzel, çok kaliteli. Törende yılın polisiye dizisi kategorisindeki ödül Kanal D'nin efsane dizisi Arka Sokaklara verildi. Başka. Zafer Ergin. Özgür Ozan! O Nusret şey. Oğuz Pençe, Arka Sataklar geliyor. En başta bu ödülümüze layık gören herkese çok teşekkür ediyoruz. Ya biz 16 yıldır söyleyeceğimizi söyledik. Esas sözü onlar söylesinler, gençlerimiz söylesinler. Çünkü gelenler, gidenler, herkes her geldiği zaman bir şey kattı. E, şimdi bu arkadaşlarımız bize bir şeyler katmaya çalışıyor. Ödülün yarısı da onların zaten. Dizinin Rıza babası Zafer Ergin de gecede onur ödülünün sahibi oldu. Çok başarılı arka sokaklar. Arka sokaklar. Arka sokaklardaki Rıza baba rolüyle Türk halkının gönlünde taht kuran duayan sanatçı Zafer Ergin'in meslek onur ödülünü alması Sağ için baba. sahneye davet edin. Baba geliyor. Tören öncesi kameralar karşısına geçen dizi ekibi mikrofonlarımıza ödül almaktan dolayı duydukları heyecanı anlatıyor. 16 senedir arkadaşlarla beraber, arka sokaklarda beraber oynamanın onurunu taşıyorum. Ee, onun için ayrı ödül veriyorlar mı bilmiyorum. Çok teşekkür ediyorum. Biz bu dizide büyüdük. Zafer abiyle beraber. <laughs> beni zaten annem getirdi, beni teslim etti arka sokaklara, hala devam ediyoruz. Böyle genç arkadaşlarla sen değil. <gülüyor> <gülüyor> Genç arkadaşlarla ekibimizi yeniliyoruz. O da bize başka bir heyecan, başka bir keyif, başarımıza da daha büyük katkılar. Evet.